Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle birlikte kış için harika bir turşu yapacağız. Güzel bir sos yapacağız. İsterseniz ekmeğinize sürün, isterseniz yemeklerinizin yanında servis edin. Mükemmel oluyor. 2 kilogram kapya biber, 3 kilogram uzun Bursa domatesini güzelce yıkadım. Domatesin bu şekilde baş kısmını aldım ve büyüklüğüne göre 4'e 6'ya bölerek bir kenara alıyorum. Bu tarz konserve işlerinde mutlaka uzun domates kullanın. Hem daha az sulu oluyor hem de daha etli oluyor. Çok daha fazla sos elde edersiniz. Çok fazla kaynatmanıza da gerek yok. Domatesleri 4'e 6'ya böldükten sonra kapyaları da saplarını ve tohum kısımlarını çıkardıktan sonra iri iri olacak şekilde gelişigüzel bölüyorum. 2 baş sarımsağı da suyun içinde bekletip soydum. Suyun içinde bekletirseniz eğer çok kısa sürede soyulacaktır. Şimdi domates ve kapya biberleri robotun içine güzelce yerleştiriyorum. Robottan geçirerek bu sosumuzu hazırlayacağız. Gerçekten de harika bir turşu oluyor. Mutlaka deneyin derim. İncecik olana kadar robottan geçirdim ve genişçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Domates ve kapya biberler bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Çok fazla acı seviyorsanız acı kırmızı biberlerden de kullanarak hazırlayabilirsiniz. Ben tatlı kapya biberle hazırladım ve 400 gram kadar da acı kıl biber kullandım. 100 gram kadar da tatlı charleston biber ilave ettim. Şimdi son kalan kapya biber ve domateslerle birlikte bir baş sarımsağı da robottan geçirelim. Gerisi daha sonra kullanılmak üzere kenarda beklesin. 100 gram kadar şöyle 6-7 adet kadar kıl biberi robotun içine yerleştirelim. Birkaç adet de charleston biberi yine tohumlarını ve sap kısmını ayıklayarak robotumuzun içerisine alalım. 100 gram kadar karışık olacak şekilde biberi robotun içerisine yerleştirdik. Geriye kalan yaklaşık olarak yarım kilogram biberimizi de bir kenarda bekleteceğiz. Onları daha sonra sosumuzun içerisine alacağız. Lezzet versin diye önden biraz pişirme işlemi gerçekleştireceğimiz biber, sarımsak ve domatesle kapya biberimizi şöyle bir karıştıralım. Bu arada yaklaşık olarak 7 litrelik bir tencere kullandım. Onu ocağa aldım. Ben de bu güzel soslu turşu tarifinin diğer biberlerini hazırlıyorum. Acı kıl biber kullandım. Dediğim gibi toplamda yarım kilogram kadar acı kıl biber kullandım. 100 gram da tatlı charleston biber kullandım. Malzeme miktarınızı damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tamamını acıdan veya tamamını tatlıdan yapabilirsiniz.
Baş kısmını almanız yeterli olacaktır. Kıl biberle tohumlarını almakla çok fazla uğraşmayın. Geriye kalan sarımsaklarla birlikte kıl biberleri çok fazla ezmeden, küçültmeden bu şekilde robottan geçirdik. Daha sonra yarım demet yıkanmış, temizlenmiş, sap kısımları alınmış maydanozu da çok ince olmayacak şekilde kıyalım. Sosumuzun malzemeleri bir kenarda beklerken tencereye aldığımız domatesler, biberler kaynamaya başladı. Suyunu oldukça fazla çekecek. Sonunda sizler de göreceksiniz. Suyunu fazlasıyla çekecek sosumuz. Yaklaşık 1 saat boyunca yoğun bir ateşte gidip gelip karıştırarak pişirelim. Dediğim gibi süre değişkenlik göstermekle birlikte ben toplamda 1 saat, hatta 1 saat biraz daha geçkin bir süre kaynattım. İlk başlangıç çizgisini görüyorsunuz. Ne kadar fazlaydı. Kaynattıkça suyu buharlaştı, kıvamı yoğunlaştı. Tam da bu kıvama geldiği zaman artık içerisine sırayla sebzelerimizi ilave edebiliriz. Dediğim gibi süreyi sizler ayarlayabilirsiniz. Domatesiniz iyice yoğunlaşsın. Az önce çekmiş olduğumuz sarımsak ve acı kıl biberlerimizi şimdi içerisine alıp sosumuzu birkaç dakika daha kaynatmaya devam edelim. Gerçekten de lezzetine doyum olmaz. Harika bir soslu turşu oluyor. Kahvaltıda bile yiyebileceğiniz muhteşem bir lezzet. Birkaç dakika daha biberlerle birlikte sosumuz kaynadı. Ara ara mutlaka karıştırın. Dibinde tutmalar meydana gelmesin. Sizler de umarım sosun kıvamını anlayabiliyorsunuzdur. Bakın malzemelerin dağılımı o kadar güzel ki oranlarda hiçbir değişim yapmamanızı tavsiye ederim. Artık birkaç dakika sonunda kaynayan biber ve sosumuzun içerisine maydanozu, 1 yemek kaşığı kaya tuzunu, 1 yemek kaşığı çörek otunu, 1 su bardağı zeytinyağı ve 1 su bardağı da ben üzüm sirkesi kullandım. Birazdan ekleyeceğim. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tuz miktarını damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Çörek otu bu sosa gerçekten de çok yakışmıştı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Zeytinyağı da bu tarz soslu turşularda daha güzel oluyor. Eğer varsa zeytinyağı kullanın, yoksa normal sıvı yağla da hazırlayabilirsiniz. Sosumuz artık kaynadı. Şöyle içerisine sirkeyi de eklediğim için ısı dengesini sağlamak için şöyle 1-2 dakika daha kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi fokurdadı. Bu aşamada kavanozlara doldurabiliriz.
Daha kolay çekim yapabilmek için ben hemen masama aldım ama sizler ocaktayken sıcak sıcak doldurun. Doldurma işlemi sırasında cezveyle doldurursanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Toplamda 7 adet yarım litrelik kavanozu dolu doluya olacak şekilde sosumla dolduruyorum. Şöyle minik bir kase kadar da sosumdan arttı. Kavanozlarınızı önceden mutlaka yıkayın. Birkaç gün içerisinde bitirebileceğiniz kadar ya da en fazla bir haftada bitirebileceğiniz kadar porsiyonlayın. Dilerseniz 1 litrelik kavanozda kullanabilirsiniz veya daha küçük kavanozlarda da yapabilirsiniz. Ama emin olun ki açtığınız gibi bitirmek isteyeceksiniz. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki kahvaltıda bile hiçbir sıkıntı yaşamadan tüketeceksinizdir. Soslarımı kavanozlara doldurdum. Birazdan bir kavanoz daha ilave edeceğim. Ağız kısmını bir peçete yardımıyla siliyorum ki vakumlanma sırasında sorun yaşamayalım. Bu tarz konserve turşu işlerinde mutlaka yeni kapak kullanın. Kapağınızı birkaç dakika kaynatıp veya sıcak suda bekletip kurulayın. Daha sonra iki geri bir ileri tekniğiyle turşularınızı kapatın. Ters çevirip bir gece boyunca bekleteceğiz. Daha sonra düz konuma getirip serin, güneş görmeyen bir ortamda kış boyunca muhafaza edebilirsiniz. Gerçekten de öyle güzel turşu oluyor ki ben yaptığım gibi bir kavanozu açtım. Neredeyse bitmek üzere. Birkaç gün önce bu tarifi hazırlamıştım. Bu şekilde kavanozlarımı üzerini örtüp bir gece bekleteceğim ve daha sonra serin bir ortamda saklamaya başlayacağım. Kapakların ortasında çökme meydana geldiyse kapaklarınız vakumlanmış demektir. Ama şişkinlik varsa mutlaka açıp onu hemen tüketin. Açtığınız kavanozları da buzdolabında bekletin. Tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.